Beklemeyek dersen. Aa, yoldan biri koşuyor.
Fark etmez.
Bot bot koşuyor.
Marked a location.
Gerçek mi lan?
Vur la.
<laughs>
<laughs> La çalmasınlar diye bitirmiyorsun göt, kendim vurmadın diye.
Canı, canını azalt demiyor da vur diyor. Buradan çıktı.
Aşağıdan biri geliyor.
Bitirsene la, niye bitirmiyor?
<laughs> Ayıp ne?
Çala. Köp. Ana alana bak. Lan hırkız.
Önce ben vurdum la. Ne hırkızı.
Önce ben gördüm.
<laughs>
Emir A K M var la burada.
I got supplies.
Alacaksan ben almayacağım.
Aha.
Bana D B S lazım ya.
<laughs> Lan beni niye eziyor? <laughs>
<laughs>
Görev mi yapacaksın da ne yapacaksın D B S'i?
Kadir'e sattım la.
Yok la, pompalı.
La burada bina vardı. Bot geldi la. Bak Kadir gene botumu çaldı la. Aa, yolda bot var. Vurayım dur. Lan kim çaldı la botumu?
Da gitti.
Öldü kanka bu da.
Loot getirdi mi la?
Oğlum ne oluyor lan?
Bana mı veriyor?
Alayım madem.
Kim sıkıyor lan?
Bot la.
Hani la?
Cenneti la bura.
Hani...
Aha. Direkt la şunu. Vay gel la. Amına koyayım. Bunu o zaman almanın hiçbir mantığı yok.
Niye la? Nereye gidiyorsun la?
He tamam buldum.
Renderlamıyor la.
Aha yedi bir tane. Aha kafadan yedi.
Aha adam var adam. Geliyor geliyor.
Nerede la?
Var mı?
Tamam.
Bak hakla.
Kızdım mı la?
Bir de gülüyor la. Ben koşu yoluna sıkmayı bekliyordum.
Lan ya.
O bana sıkıyor la.
Çaldım mı la?
<laughs> Gülüyorsun la.
Neredesin?
Buradayım lan.
Ha.
Çabuk lan. Kan gelmedi.
<laughs> Dönme la bana.
Aranıza paravan koyacağım artık. Yan, yanına gelip zıplayaydık keşke.
Bot daha düştü la.
Soldan çıkıyor. Lan! Yapma be.
Oluyor ya.
Lan.